Geçen işte hacca mı gidiyorduk yine umreye mi gidiyorduk? Bir erkek abimiz biletleri check-in sırası var ya, yani sıraya giriyoruz. Check-in sırası. Önümde birkaç kişi kaldı. Bir abimiz orada biletleri şey yapıyor, yardım. Ya adam bir güler yüzlü, tatlı dilli. Ben dedim buna dedim bir şey söyleyeceğim, sıram bana gelsin. Sıram geldi. Ya abi dedim bir şey söyleyebilir miyim? Söyle hocam dedi. Sarık marık var ya kafamda. Ya abi deminden beri seni seyrediyorum dedim. Ya herkese aynı ayarda güler yüz, tatlı dil gösteriyorsun. Estağfurullah hocam, vazifemiz dedi. Ya vazifen de dedim yani. Bizim hocalar böyle senin gibi güler yüzlü değil dedim ya. Ve içimden dertlendim yani. Ya adam ne kadar güler yüzlü ya. Gözlerinin içi parlıyor. Efendim diyor ya her gelene. La ben kimim ya? Bana efendim diyor. Buyurun efendim. Biletiniz efendim. Ha şimdi birileri ne diyeceğini ben biliyorum. Görevi tabii yapacak. Ulan sana var ya bir tane çakarım ağzının üstüne. Hayret bir şey ya. Yani hemen böyle bir sevmediğim işler ya arkadaşlar. Yani niye öyle diyorsun işte? Adam sana hürmet ediyor ya. Rızkının hatırına da olsa kötü davranmıyor. Ne yapsın illa yani? Kafanın üstüne mi çıksın ya? Al lan biletini mi desin yani? Onu mu istiyorsun ya? Adam sana hürmet ediyor. Niye kaşınıyorsun yani? Güler yüzlüyor, ilgileniyor seninle. Allah Allah. Sen de ona, adam yoruluyor ya. Sırf benim önümde kaç kişi vardı ya. Kaç saat, belki 8 saat orada bilet kesiyor. Herkese ayrı güler. Ya bu robot değil kardeşim, bunun duyguları var. İnsan bu ya. İnsan ya. Her zaman arkadaşlar garsonlara, böyle çok devlet memurlarına bir vergi dairesine gidersiniz. Hadi söyle kardeşim bana. Ya akşama kadar adam 150 kişiyle uğraşıyor senin gibi ya. Dur adam yavaş yavaş yapsın ya. Makine değil bu ya. Makine değil, biraz anlayışlı ol ya. Polisimize anlayışlı ol, devlet memuruna anlayışlı ol. Adam senin gibi akşama kadar kaç kişiyle uğraşıyor. Sen zannediyorsun ki bir tek benim işlemimi halledecek. Değil. Ya bak bak şuna bak hocam diyor, çay içiyor orada diyor. Ya içmesin mi? Ne yapsın adam durmadan her an böyle. Ya bir fırt alacak ya. Bir fırt alacak. Ben su içeceğim korkuyorum vallahi hoca su içiyor diye. <laughs> Yani o yüzden su içmiyorum. Ama hocaya bak su içiyor sohbette falan. Adam dur bir çayını içsin. Dur, tabii ki sakin sakin çalışacak. Çünkü sakin çalışmazsa kasar kendini, stres yapar. Dördüncü, beşinci artık o da çileden çıkar. Duyguları var bunun, hisleri var. Sabırlı olacağız arkadaşlar yani. Anlayışlı olacağız yani. Yani demek istedim ki o güler yüz, tatlı dil çok önemli. Özellikle de hocalarımız ve hacılarımız ve Müslümanım diyen herkes. Ben Müslümanım diyor musun? Hoca mısın? Hacı mısın? Abi ne olur güler yüzlü ol, kurbanın olayım. Elini ayağını öpeyim. Bak sırf güler yüzle o kadar çok problemi hallederiz ki tek bir tebessümle.
Bizim Enes hocamız var. Huzurlu Gönüller Eğitim Vakfı'ndan. Beraber çalışıyoruz onlarla. Ya hocam diyor ben de vaaz ediyorum ama diyor. Ben diyor kürsüye çıktım mı diyor kırıyorum döküyorum biraz diyor böyle. Bağırıyorum diyor biraz sert oluyor. Sen diyor hocam en sert şeyi bile gülerek söylüyorsun. Böyle güler yüzlü söylüyorsun. Hiç itici gelmiyor hocam diyor senin konuşman diyor. Bunu da diyor her hoca beceremiyor. Allah senden razı olsun diyor. Yani ne diyeyim dedim hocam Allah razı olsun. Bu da Allah'tan bir nimet yani ne mutlu. Eğer ben en serti bile böyle seni itmeden, seni ürkütmeden söyleyebiliyorsam ne mutlu bana. Seni böyle kaçırtmıyorsam, daha çok İslam'a, Kur'an'a, sarığa, sakala, sünnet-i seniyeye çekebiliyorsam ne büyük nimet o da bana. Allah'ım nimetini üzerimize tamam eylesin. Arttırsın. Nice insanların hidayetine bizi vesile eylesin. Öyle. Çalışacağız, ne yapalım? Yani ben bugün Türk Hava Yolları'ndaki çalışan bir kardeşim gibi en az o şuurla millete güler yüz tatlı dil göstermezsem yürümez bu iş yani. Yürümez.